Buyur Aysel teyze, başlayalım.
Başlayalım. Ya Allah, ya Bismillah. Bak, ilk baştan kimyonu attım. Sonra soğan attım, doğramışım.
Tamam.
Şimdi zeytinyağı atacağım. Bol bol zeytinyağı.
Dökelim zeytinyağımızı. Hatay'ın, Altınözü'nün halis zeytinyağı bu.
Evet, aynı. Aynı.
Muhteşem bir zeytin. Şu altın ya, şu bak şu güzelliğe bak zeytinyağının.
Evet. Şöyle
Başka neler yapılıyor zeytinyağıyla yemek haricinde?
her şey yapılıyor. Her şey yapılıyor.
Bu sabunu da var değil mi?
Sabun yapılır, ilaç yapılır. Sen ayağın.
Ben bunun şampuanını da gördüm.
Bu da çok güzel şampuan olur.
Değil mi?
Tabii ki. Çok muhteşem.
Şimdi ateşi yaktık.
Hı, muhteşem. Şu an şimdi karıştıracağız.
Karıştıracağız.
Evet. Şimdi şu. Şu an.
Peki başka ne koyacağız içine?
Başkana koyacağım, salça koyacağım.
Baharat.
Baharatı, biber salçası koyacağım.
Of.
Koyacağım işte.
Süper süper süper.
Ama çok lezzetli oluyor.
Biliyorum. Yiyeceğiz değil mi? Bize verecek mi?
Yiyeceğiz tabii ki. Ya ayıp ediyorsun.
Aysel teyze, bunu ne zamanlarda yapıyorsunuz siz?
Efendim.
Özel bir günü var mı? Yoksa her zaman mı?
Var.
Özel günü var.
Günler, özel günler var. Mesela yazın yapmayız biz. Kışın yaparız bu.